bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da doğdum. Aslen Kastamonu Taşköprülüyüm ama bütün hayatım neredeyse İstanbul'da geçti. İlk ve orta öğrenimimi tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Bir yılı hazırlık olmak üzere beş yıllık bir eğitim süreci sonunda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında fakülteden mezun oldum. Aynı yıl yine Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisansa başladım İslam Hukuku bölümünde. iki bin yılında yüksek lisansımı, iki bin yedi yılında da doktoramı tamamladım. Hem doktora hem yüksek lisansta tez danışmanlığımı Profesör Doktor İbrahim Kafi Dönmez hocam yaptı. iki bin iki bin on bir yılları arasında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı liselerde din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak görev yaptım. Bundan on yıl önce iki bin on bir yılında Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Anabilim Dalı'na yardımcı doçent olarak atandım. iki bin on dört yılında doçent, iki bin on dokuzda da aynı fakültenin İslam Hukuku bölümünde profesör oldum. Halen aynı üniversitede İlahiyat Fakültesi'nde İslam Hukuku Anabilim Dalı Başkanı ve öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Ayrıca Siyasal Bilgiler Fakültesine bağlı İslam Ekonomisi ve Finansı bölümünde ve yine Hukuk Fakültesinde İslam Hukuku derslerine de giriyorum. Akademik hayatım üzerine kısaca bazı şeyler söyleyecek olursam, üniversitede öğrencilik yıllarından itibaren fakülte derslerimle yetinmeyip dışarıdan özellikle İslam'ın temel Arapça kaynaklarını okumaya yönelik dersler aldım. Bu kapsamda kendisinden en çok istifade ettiğim kişi hocam ve sonradan kayınpederim olan Harun Baktı'dır. Kendisiyle İslami ilimlerin her alanında klasik eserleri uzun yıllara yayılan bir süreçte okuma imkanı elde ettim. Sadece ben değil, pek çok İlahiyat Fakültesi öğrencisi şu anda hocası durumunda kişi de aynı zamanda Harun Baktı hocamızdan eş zamanlı olarak dersler okuyorduk. Bunun yanında kısa süreli de olsa özellikle Diyanet camiasının yakından tanıdığı Halil Günenç ve Mehmet Savaş hocaların derslerine katılma imkanım oldu. Çalışma konularım temelde fıkıh usulü, İslam ekonomisi ve finansı ve bir de Şafii mezhebi üzerinde yoğunlaştı. E, yüksek lisansta ilk dönem Hanefi usul eserlerinden birisi olan Cessas'ın El Fusulü'nde illet konusunu, kıyasın e, rüknü olan illet konusunu araştırdım. Sonradan tezim kitap olarak da basıldı. İlk dönem Hanefi usulünde illet tartışmaları adıyla. E, doktora da bu defa Şafii mezhebinin e, kurucu imamı olan İmam Şafii'nin kıyas anlayışı konusunu çalıştım. Bu çalışmam da Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi İSAM tarafından basıldı ve ayrıca Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Araştırmaları Ödülü'ne de layık görüldü. E, doçentlik çalışmamı Selefi düşüncenin önde gelen ismi İbn Teymiye'nin fıkıh düşüncesi üzerinde yaptım. E, profesörlük çalışmasında da Şafii mezhebinin usul düşüncesinin akli temellerini ele aldım. E, çoğu alanımla ilgili olmak üzere on tane kitap telif ettim. E, bunların bir kısmı akademik çalışmalarımdı. Bu çalışmalar e, ilk dönem Hanefi usulünde illet tartışmaları, İmam Şafii'nin kıyas anlayışı, İbn Teymiye'nin fıkıh düşüncesi, Şafii usul düşüncesinin akli temelleri, ayet ve hadislerle Şafii ibadetler ilmihali, günümüz fıkıh problemleri, usul yazıları ve Maliki fıkhı adını taşıyor. Ayrıca bir dönem e, birkaç yıla yakın sosyal medyada günlük hayatın dini açıdan yorumlanması tarzında yazılar yazıyordum. E, Ve gelen talepler üzerine bu yazıları da e, Hayata Bir de Böyle Bak ve Hayat Onunla Güzel adıyla kitaplaştırdım. E, çalışmalarım arasında tercümelerimin ayrı bir yeri bulunduğunu söyleyebilirim. Özellikle Hanefi ve Şafii fıkıh ve usulüne ilişkin çok sayıda klasik eserin tercümesinde kimi zaman bireysel olarak kimi zaman da heyet halinde katılımcı olarak yer aldım. Bu kapsamda Şafii fıkhının en muteber kitaplarından biri olarak kabul edilen Muğnil Muhtac'ı Türkçe'ye yirmi cilt olarak dokuz yılda tercüme ettim. Yine Hanefi fıkhının temel kaynaklarından olan El-Mebsut, hadis şerhlerinin önde gelenlerinden Fethül Bari Muhtasarı, Kuduri Muhtasarı, Hanefi usulünün demirbaş eserlerinden El-Menar gibi eserlerin tercümelerinde e, tercüme heyetlerinde yer aldım. Ayrıca da İmam Muhammed'in El-Camius Sagir, Tahavi'nin Muhtasarı gibi eserleri e, kendim tercüme ettim. Bunun dışında başka tercüme e, faaliyetlerinde de yer aldım. Burada ilahiyat öğrencilerine yönelik e, tavsiye babında bazı şeyler söylemem gerekirse her şeyden önce ilahiyat eğitimini önemsemeleri gerektiğini söylemeliyim. Hani eskiler e, bilimlerin değeri ele aldığı konuların değeriyle ölçülür derlerdi. Bu açıdan bakıldığında ilahiyat yani insan için sonsuz değer ve öneme sahip olan din konusunu ele aldığından bir ilahiyat öğrencisinin yaptığı işi önemsemesi son derece zorunludur. İlahiyat eğitiminde öğrencilerimiz hiçbir zaman sadece derslerde gördükleri konularla yetinmemeli, mutlaka ileri seviyeli okumalar yapmalı. Bunun için hocalarından, alanın uzmanlarından tavsiyeler almalı. E, ilahiyatın aslını temel İslam bilimleri oluşturur. E, temel İslam bilimlerinin anahtarı ise Arap dilidir. Bu bakımdan öğrencilerimizin ilahiyat eğitimine başladıkları andan itibaren vakit kaybetmeden Arapçaya özel önem göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Arapçayı iyi bilmek yüzyıllara yayılan ve milyonlarca cilt tutan devasa bir birikimle bizi buluşturacak ve Arapçayı bilmemek bu birikimden bizi mahrum bırakacaktır. Burada ilahiyat eğitiminde hani pergelimizin sabit ayağını dini ilimler üzerine koymakla birlikte diğer alanlarda da mutlaka okumalar yapmalıyız. İlahiyat sosyal bilimlerin her alanıyla alakalıdır. Yani ilahiyat aslında bir fakül-, fakülte olmaktan ziyade bir sosyal bilimler üniversitesi gibidir. Bu anlamda bir ilahiyat öğrencisinin de e, sosyal bilimlerin her alanında, mesela hukuk, felsefe, siyaset, tarih, edebiyat gibi alanlarda mutlaka okumalar yapması gerekir. Bunu da yani rastgele ve dağınık bir şekilde değil, yine alanın uzmanı hocaların tavsiyelerine uyarak yapmak önemlidir. Yani ilahiyat öğrencilerinin ilahiyat eğitimine hiçbir zaman bir meslek gibi değil, varoluşsal bir pencereden bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü din dediğimiz şey bizim kadavramız değil, yani üzerinde inceleme, araştırma yapacağımız ölü bir nesne değil ya da arkeolojik kazı alanı değil. Biz aynı zamanda o dinin mensubu ve temsilcisiyiz. Dolayısıyla bu bilinçle öğrendiklerimizi aynı zamanda hayata geçirmenin gayreti içerisinde ve bir e, misyon sahibi olarak e, bunu, bu eğitimi düşünmemiz gerekiyor. E, İlahiyat eğitiminde belirli bir grubun, görüşün ya da ideolojinin böyle bağnaz bir biçimde savunusundan ziyade hakikatin peşinde olmamız gerekir. Yani şunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hakikat hiç kimsenin tekelinde değildir. Yani Allah'ın kitabı dışında hiçbir kitap hatasız değildir. Allah'ın elçisi, peygamberimiz dışında hiçbir insan masum değildir ve hakikat hiç kimsenin tekelinde değildir. Dolayısıyla tek taraflı okumalar yapmak bizler için yanıltıcı olabilir. Niçin e, Sakarya İlahiyat tercih edilmeli fakültemiz? Sakarya İlahiyat, yani mevcut ilahiyatlar içinde köklü bir geçmişe ve istikrarlı bir başarıya sahiptir. Yani her yıl üniversite sınavlarında fakültemizin ilahiyatlar arasında yüzden fazla ilahiyat arasında beş ya da altıncı sırada tercih edilmesi ve bunun istikrarlı bir şekilde devam ediyor olması bu başarıyı göstermektedir. Fakültemiz ilk açılışından bu yana ilahiyat alanında saygın, tanınmış pek çok akademisyen ve hoca yetiştirmiştir. E bunlar arasında e, Diyanet İşleri Başkanları, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri, rektörler, dekanlar gibi idareciler de yer almaktadır. E, fakültemiz öğrencileri başta Diyanet İşleri Başkanlığı ve Milli Eğitim gibi paydaşlarımız olmak üzere bunların yaptığı sınavlarda kanıtlanmış bir başarıya e, sahiptirler. E, fakültemizin yurt içinde ve yurt dışında öğrenci değişimi noktasında gözle görülür bir başarısı bulunmaktadır. Yine fakültemizde dersler dışında harici takviye derslerle öğrencilerimizin kendilerini geliştirebileceği aktiviteler söz konusudur.
Fakültemizin başarılı olduğu konulardan birisi de ulusal ve uluslararası pek çok e, bilimsel faaliyetin içinde bulunması. Bu kapsamda ulusal ve uluslararası sempozyumlar, çalıştaylar, ilmi toplantılara ev sahipliği yapmaktadır. Yine fakültemizde yer alan sosyal kulüpler ders dışı pek çok faaliyetler de gerçekleştirmekte. Türkiye'de alanında uzman pek çok kişiyle öğrencilerimizi buluşturmaktadırlar.